Selamun aleyküm arkadaşlar. Fırınıma ekme, hamurumu yoğurdum da fırına koyacağım. Ekmek yapıyorum arkadaşlar. Değişik olsun diye, vallahi değişiklik olsun diye fırına ekmek yapıyorum. Görüşürük daha zamanla, ilerleyen zamanlarda görüşürük arkadaşlar. Öpüyorum. Evet arkadaşlar, kuru fasulyemizi yapıyorum. Biraz barbunya haşlandı orada. Evet, pilavımız, etimiz, kadayıfımız. Ee, akşama çocuklar gelecek. Bugün kandil olduğu için çocuklarımız geldi. Ben de tuttum tatlı. E, bugün helva yapacaktım, yapmadım. Kadayıf yaptım arkadaşlarım. Görüşürük. Evet, teyzem burada. Gelinler burada. Maşallah maşallah maşallah, boy boy. Ondan sonra bu teyzem. Misafirimiz bugün kalabalık. O yüzden yemeklerimiz pilav yapacağım. Tavuk kızartıyorum. Görüşürüz, öpüyorum canlarım. Daha neler gelecek bekleyin. Ekmeğimiz pişti. Ekmeğimizin üstünü kapatalım. Evet. Ee, dolu şey fırına sürdük kadayıfımızı. Kadayıfımız fırında pişiyor. Tavuklar, kuru fasulyem pişiyor. Öf. Barbunya tavuğumuz fırına sürülecek arkadaşlarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.